Dediğim gibi tüm masrafları biz karşılayacağız. Vakıf için yardım gecesi düzenlememiz gerekiyor.
Sana ne desem gerçekten bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Yeni şoför aldığını bilmiyordum. İnşallah bu da diğeri gibi çıkmaz. Sen yine de dikkatli ol. Güvenilmiyor çünkü şoförlere, biliyorsun.
Olarak tüm varlığını bağışlayacaksın vakfa. Ona sorman gerekir belki de.
Rızasını almam gereken başka biri var.
Rızası alınacak kişi kimmiş?
Sana hem çok yakın hem de çok uzak biri. Nasıl biri olduğunu hala çözemedim. Adaletin neye göre işliyor senin? Nasıl bir adamsın sen?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisinin yeni bölümünde Cihan Hançer'e kızgın olmaya devam edecek. Çünkü Cihan Hançer'in kendisini aldattığını düşünecek. Hatta Cihan Fadime'ye tek başınayken bazı soruları sordu. Fadime de Melih ve Hançer'in çoktan birlikte olduğunu söyleyerek yalan iftirada bulundu. Fadime'nin bu yalanı yüzünden Cihan Hançer'den daha fazla nefret edecek. Çünkü Cihan Hançer'in nasıl olur da kendisini aldattığı bir anlam veremez. Bu nedenle Cihan Hançer'e kötülük üstüne kötülük yapmayı planlayacak. Öte yanda ise Engin ve Sıla işbirliği yaparak gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışacak. Çünkü Engin Yasemin'in kim öldürse onlardan intikam almadan asla geri durmayacağım demişti ve bu nedenle Sıla her zaman Engin'e yardım edecek. Sıla'nın yardımları sayesinde Engin Beyza'nın tüm kötülüklerini öğrenecek ve ilk başta Engin Cihan'a gerçekleri anlatacak. Cihan da Beyza'nın yalanlarını ve işlediği suçları öğrenince şok geçirecek. Çünkü Cihan bu süre boyunca Beyza tarafından aldatıldığını fark edecek. Öte yanda ise Yonca ve Derya'nın arasında da soğuk rüzgarlar esecek ama sonradan ikili dost olarak sorunu çözecek ve Mukadder de Derya'ya asla para vermeyecek. Önümüzdeki bölümlerde Cihan'la Hançer'in araları biraz düzelmiş olacak. Hepimize malum ki Cihan yeni şoför aldı ve Beyza bunu da kötü tarafa çekmeye çalışacak ve Cihan'ın yüzüne Hançer'in Melih'le evlendiğini, şoförlere güven olmadığını açık açık söyleyecek.